Provitaminlerin dönüşüm reaksiyonları ve üretildiği yapılar yukarıda verilmiştir. Provitamin D böbrekte D vitaminine dönüştürülüyor. Provitamin öncül madde demek. Burada kullanılabilir aktif D vitaminine dönüştürülüyor. Aynı şekilde provitamin A öncül maddesi de karaciğerde kullanılabilir aktif A vitaminine dönüştürülüyor. Dönüşüm reaksiyonu ile vitamin sentezi yapılıyor. Bu şekil, yukarıda verilen şekil, vitaminler ile ilgili ifadelerinden hangilerinin doğru olduğunu gösterir. Yani şekle bakarak ifadelerin doğruluğunu kontrol edeceğiz. Yağda çözünen bütün vitaminler insan vücudunda sentezlenebilir. Yağda çözünen vitaminler hangileri? A, D, E, K. Burada A ve D vitamini ile alakalı bilgi var. Fakat E ve K vitamini ile ilgili böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Dolayısıyla buna ulaşamam. İnsan vücudunda bazı vitaminlerin kısmi üretimi gerçekleşebilir. Evet, kısmi üretimden kastı bir öncül madde lazım. Öncül madde olmadan üretim olmaz. Ve insan vücudunda, böbrekte, karaciğerde bu yapılabiliyor. Bu ifade ulaşılabilir. Provitaminlerin vitaminlere dönüşümü insan vücudunda farklı kısımlarda, böbrekte ve karaciğerde farklı kısımlarda gerçekleşebilir. Provitaminler inorganik, vitaminler ise organiktir. Bunlar ikisi de organik yapılıdır. Dolayısıyla zaten buradan organik, inorganik olduğuna dair de herhangi bir bilgiye ne yapamayız? Ulaşamayız. Öyleyse bu şekle bakılarak bu verilen ifadelerden 2 ve 3'e ne yapabilirim? Ulaşabilirim. Doğru olduğunu gösterir. Cevabım C seçeneği. Yukarıda verilen vitamin eksikliğine bağlı olarak insanlarda görülen olumsuzluklar aşağıdaki vitaminlerle eşleştirildiğinde hangi vitamin açıkta kalır? Eksikliğinde çocuklarda raşitizm görülmesi, burada D vitaminini eledim. Eksikliğinde diş eti kanamasına yol açma C vitamini eksikliğinde görülür. Skorbut. Raşitizm kemik erimesiydi. Hayvanlarda kısırlığa ve erken yaşlanmaya neden olma E vitamini eksikliği. Kansızlık, anemiye neden olma, bu da B12 vitamini eksikliği. Öyleyse A vitamini ile ilgili herhangi bir ifade yok. A vitamini eksikliğinde de gece körlüğü dediğimiz hastalık ortaya çıkar diye hatırlatmış olalım. Cevabımız A seçeneği.
Biyoloji dersinde kendisini aşırı halsiz hisseden Kartal Efe ders sonrası aile hekimine gitmiş ve doktoru antibiyotik tedavisi uygun görmüştür. Antibiyotik tedavisine bir hafta boyunca devam eden Kartal Efe'de aşağıdaki vitaminlerden hangisinin eksikliği diğerlerinden daha çok hissedilir? Şimdi burada bizim kalın bağırsağımızda mutualist yani karşılıklı fayda ilişkisine göre yaşayan K ve B vitamini üreten bakterilerin varlığını hatırlamamız lazım. Burada bir hafta boyunca antibiyotik kullandığında vücudumuzdaki bize zarar veren, hastalık yapan bakteriler ölürken bizim için faydalı olan bakteriler de bu antibiyotikten ne yapıyor? Zarar görüyor. Dolayısıyla burada K ya da B vitamininde ne yapacak? Daha çok hissedilecek eksikliği. Çünkü kalın bağırsakta K ve B vitamini üreten faydalı bakteriler de zarar görmüş olacak. Buna göre cevabım D seçeneği yani B vitamini olmuş oluyor. Aşağıda verilen rahatsızlıklardan hangisi yağda erimeyen bir vitaminin eksikliğinde ortaya çıkar? Yağda erimeyen dediğine göre suda eriyen vitaminleri kastediyor bize. Suda eriyen vitaminlerimiz hangileri? B grubu vitaminleri ve C vitamini. Yağda eriyenler hangileriydi? A, D, E, K vitaminleri. Kısırlık E vitamini, gece körlüğü A vitamini, raşitizm kemik erimesi D vitamini, kanın geç pıhtılaşması K vitamini, skorbut diş eti kanaması da C vitamini eksikliğinde ortaya çıkıyor. Burada kanın geç pıhtılaşması hemofili ile karıştırılmamalı. X üzerinde çekinik kalıtsal bir hastalık hemofili ve kan hiç pıhtılaşmıyor. Burada ise kanın pıhtılaşması mekanizmasında görev alan K vitamini eksikliğinde kan olması gerekenden daha geç pıhtılaşıyor. Peki soruya dönelim. Yağda erimeyen bir vitamin dediğine göre suda eriyen vitamini kastediyor. Öyleyse cevabım nedir? E seçeneğidir. Hormonlarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Metabolik olaylarda görevlidir. Evet, endokrin sistemde hormonlar işleniyor. Birçok hormon ve görevleri var. Sadece bir tane örnek verip geçmiş olayım TYT olduğu için. Mesela tiroksin denilen bir hormon var. Oksijenli solunum metabolizmasının hızlandırılmasında görevlidir. Dolayısıyla hormonlar metabolik olaylarda görevlidir diyebiliriz. Fazlalığında bazı hastalıklar ortaya çıkabilir. Yine bir iki tane örnek verip geçelim. Mesela STH hormonunun fazlalığında devlik denilen bir hastalık ortaya çıkıyor ya da tiroksinin fazla salgılanması durumunda Graves denilen bir hastalık ortaya çıkıyor. Dolayısıyla fazlalığında çeşitli hastalıklar ne yapabilir? Ortaya çıkabilir.
İnorganik moleküllerdir. Hormonlar organik moleküllerdir. Hormonlar protein yapılı olabilir, amino asit türevi olabilir ya da steroid olabilir. Bu saydığım besinlerin hepsi organik yapılıdır. Dolayısıyla hormonlar organik moleküllerdir. Bu ifade yanlış. Hangileri doğrudur diye sorduğuna göre cevabımız 1 ve 2 D seçeneği. Aşağıdaki vitaminlerden hangisinin eksikliği vücutta diğerlerinden daha önce ortaya çıkar? Burada şöyle bir mantık var. Yağda eriyen vitaminler A, D, E, K vitaminleri depo edilebilir. Suda eriyen vitaminler B ve C vitaminleri depo edilemez. Sadece burada B12 vitamini için istisna bir durum var. B12 karaciğerde depo edilebiliyor. Burada yağda eriyen vitaminleri eleyeceğim. Çünkü depo edilebildiğine göre dışarıdan vitamin gelmediği zaman bu depodan bir süre daha vücut idare edebilir. Fakat suda eriyen vitaminleri günlük ihtiyaç kadar alır ve eksikliği ne yapar? Daha önce ortaya çıkar. Mantığına göre A, D, E, K vitaminleri yağda eriyen vitaminler olduğu için eledim. C vitamini suda eriyen vitamin, depo edilemeyen bir vitamin çeşidi olduğu için cevabım C vitamini B seçeneği olmuş oluyor. Yukarıda verilen özelliklerden hangileri bütün vitamin çeşitleri için ortaktır? Enerji verici olarak kullanılmama. Evet, tüm vitaminler için ortak bir özellik. Vitaminlerin hiçbiri ne yapmaz? Enerji vermez. Ortaktır dediğine göre bunu cevaba dahil ettim. Yapısında karbon ve hidrojen atomları içerme. Karbon ve hidrojen atomlarını içeriyorsa organik yapılıdır ve tüm vitaminler organiktirler. Dolayısıyla bu da ortak bir ifade. İnsan sindirim sistemi tarafından sindirilebilme. Bu da hiçbiri için geçerli. Yani vitaminlerin hiçbiri ne yapılmaz? Sindirilmez, sindirime uğramaz. Sindirilmeme deseydi ortak özellik olarak alırdık. Fakat doğru olmayan bir ifade bu. İnsan sindirim sistemi tarafından sindirilebilme. Vitaminlerin hiçbirinde böyle bir özellik yok. Suda çözünebilme. Suda eriyen vitaminler var. B, C vitaminleri. Yağda eriyen, yağda çözünen vitaminler var. A, D, E, K. Dolayısıyla bu da bütün vitaminler için ortak olmamış oluyor. Öyleyse cevabım 1 ve 2 C seçeneğidir. ATP molekülü ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hücrelerde depo edilebilir demiş. İfade yanlış. ATP üretildiği gibi hemen ne yapılır? Tüketilir. ATP'nin deposu söz konusu değildir. Bunu eledik. Yapısında riboz şekeri içerir. Evet, yapısında azotlu organik baz olarak adenin, 5 karbonlu şeker olarak riboz, 3 tane de fosfat vardır. Dolayısıyla yapısında riboz şekeri bulunur. Bu doğru bir ifade. Diğerlerinin yanlışlığını kontrol edelim. Yapısı DNA'daki adenin nükleotidine benzer. DNA'da deoksiriboz şekeri var. Dolayısıyla ATP'de de riboz şekeri var. Bu benzerlik şekerden dolayı ne olmuş oluyor? Bozulmuş oluyor. Hücre zarının yapısına katılır. Hücre zarının yapısında ATP yoktur. Hidroliz sindirim sırasında tüketilebilir. Hidrolizde ATP harcanmaz. Öyleyse cevabım nedir? B seçeneğidir. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi A vitaminine ait bir özelliktir? Bağırsaklarda yaşayan bakteriler tarafından üretilir. Bunlar K ve B vitaminleriydi. Bitkisel besinlerle alınan karoten bu vitaminin öncülüdür. Provitamin A olarak geliyor. Karaciğerde aktif A vitaminine dönüştürülüyor. Dolayısıyla bu A vitamini için doğru bir ifade. Eksikliğinde beriberi hastalığı görülür. B vitamini eksikliğinde beriberi, B1 vitamini eksikliğinde beriberi hastalığı görülür. Sinir sistemi hastalığıdır. A vitamini eksikliğinde gece körlüğü hastalığı görülüyordu. Fazlası daha iyi görmeyi sağlar. A vitamini rodopsin denilen pigmentin üretimi için gerekli. Dolayısıyla A vitamini eksikliğinde loş ışıkta iyi net görememe dediğimiz gece körlüğü hastalığı olur ama fazlası daha iyi görmeyi sağlar gibi bir ifade yanlış olur. Fazlası idrarla dışarı atılır. Bu da suda eriyen vitaminler için kullanılan bir ifade. Yani günlük ihtiyaç kadar alınır. Fazlası ne yapılır? İdrarla dışarı atılır. A, D, K vitaminleri depo edilebilir demek istemiş bize. Dolayısıyla burada cevabımız ne oluyor? B seçeneği olmuş oluyor. İnsanın uyanıkken sadece yaşamsal fonksiyonlarını gerçekleştirebilmek için gerekli olan minimum enerji miktarına bazal metabolizma denir. Aşağıdakilerden hangisi bazal metabolizmayı etkileyen faktörlerden biri değildir? Yaş etkiler. Gençlerde bazal metabolizma yaşlılara göre daha yüksektir. Cinsiyet etkiler. Erkeklerde dişilere göre bazal metabolizma daha yüksektir. Burada da erkeklerde ergenlikle beraber testosteron hormonunun etkisiyle kaslar daha fazla gelişir. Kaslarda mitokondri organeli fazladır. Mitokondride daha çok ATP üretimi ve tüketimi demektir. Boy ve kilo etkileyecektir. Çünkü toplam hücre sayısı ne yapmış oluyor? Değişmiş oluyor. Alınan besinin kalori değeri. Şimdi bazal metabolizmanın ölçülmesi için bireyin en az 12 saat aç kalmış olması gerekiyor. Yani en son aldığı besinin kalori değerinin bir önemi yok. Çünkü 12 saat aç kaldıktan sonra bazal metabolizması ölçülüyor. Dolayısıyla burada en son aldığı besinin kalori değerinin yüksek ya da düşük olmasının bir önemi yok. Fiziksel aktivite metabolizmayı, bazal metabolizmayı ne yapacaktır? Artıracaktır. Dolayısıyla burada cevabımız D seçeneği olmuş oluyor.
Yukarıda şekli verilen ATP molekülü ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Depoladığı enerji fosfatlar arasındaki bağlarda bulunur. Adenozin trifosfat dediğimiz zaman burada 3 tane fosfat var. Şuralarda da 2 tane ne var? Enerji bulunduran bağlar var. ATP ADP'ye dönüştüğü zaman buradaki bağ kopar ve ortama ne yapar? Enerji açığa çıkar. Dolayısıyla bu ifade doğru. 5 karbonlu şekeri RNA yapısında da bulunur. 5 karbonlu şekeri nedir ATP'nin? Riboz şekeridir. RNA'da da riboz şekeri bulunur. Öyleyse doğru ifade. Depo edilemediği için ihtiyaç kadar üretilir. ATP üretimi ve tüketimi böyle ard arda gerçekleşir. Yani depo edilip bir kenarda bekletilebilecek bir molekül değildir. Örneğin bir çizgili kas hücresinde bir saniyede 10 milyon ATP üretilir. Hemen 10 milyon ATP tüketilir. Yani üretim ve tüketimi böyle sürekli ne yapıyor? Sirkülasyon halinde devam ediyor. Dolayısıyla ifade doğrudur. ATP üretme olayına defosforilasyon denir. ATP üretimine fosforilasyon, ATP'nin hidrolizine harcanmasına defosforilasyon denir. Dolayısıyla bu ifade yanlış. E'nin doğruluğunu kontrol edelim. Sitoplazmadan çekirdek içine taşınabilir. Ökaryotlarda çekirdek içerisinde ATP üretimi yoktur ama tüketimi vardır. Öyleyse bu ATP nereden gelecek? Sitoplazmadan gelecek. Öyleyse sitoplazmadan çekirdek sıvısına, çekirdek zarındaki porlardan ATP geçebilir. İfade doğrudur. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıda çeşitli besinlerle insan vücuduna alınan vitaminler gösterilmiştir. Bu vitaminlerin yeterli miktarlarda alınması dengeli beslenmeyi sağlarken eksikliklerinde çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkar. Buna göre vitaminlerle ilgili aşağıda verilen özelliklerden hangisi tüm vitamin çeşitleri için ortaktır? Öncül maddesi besinlerle alınarak karaciğerde sentezlenebilme, bu A vitamini için geçerli. Karaciğerde depo edilebilme, yine tüm vitaminler karaciğerde depo edilemez. Zaten suda eriyenler B, C vitaminleri depo edilemiyor diyoruz. Sadece B12 vitamini karaciğerde depo edilebilir. A vitamini karaciğerde depo edilebilir ama karaciğerde depo edilemeyen birçok vitamin var. Dolayısıyla tüm vitaminler için geçerli değil, eledim. Eksiklik belirtilerinin geç dönemde ortaya çıkması. Burada şöyle bir mantık var. Yağda eriyen vitaminler depo edilebilir. A, D, E, K bunların hastalıkları depodan kullanılacağı için biraz daha geç ortaya çıkar. Suda eriyen vitaminler günlük ihtiyaç kadar alınır. Fazlası idrarla dışarı atılır. Dolayısıyla eksiklik gibi bir durum söz konusu olursa depo edilemediğinden dolayı biraz daha erken ortaya çıkar belirtiler gibi bir mantık yürütülüyor.
Hücre zarından geçebilme. Evet, tüm vitaminler ne yapabilirler? Hücre zarından geçebilirler. Enerji verici organik bileşik olarak kullanılabilme. Evet, vitaminler organiktir ama enerji vermezler. Bu ifade hiçbir vitamin için geçerli değil. Dolayısıyla tüm vitaminler için ortak olan ifade D seçeneğindeki ifadedir. ATP molekülü ile DNA'da bulunan adenin nükleotidi arasında özelliklerinden hangileri ortaktır? Önce ATP'nin yapısını bir hatırlayalım. Azotlu organik baz olarak ne var? Adenin var. Şeker olarak ne var? Riboz var. 3 tane de fosfat var. Peki bağları ne? Azotlu organik bazla 5 karbonlu şeker arasında glikozit bağı, şekerle fosfat arasında ester bağı, fosfatlar arasında da şurada yeşille gösterdiğim ne var? Yüksek enerjili bağlar var. Peki adenin deoksiribonükleotidinde ne var? Adenin var, deoksiriboz şekeri var, fosfat var. Azotlu organik bazla 5 karbonlu şeker arasında glikozit bağı, şeker ile fosfat arasında da ester bağı var. Şimdi hangileri ortaktır diye sormuş. Deoksiriboz şekeri bulundurma. ATP'de riboz şekeri var. Adenin deoksiribonükleotidinde ne var? Deoksiriboz şekeri var. DNA olduğu için. Öyleyse bu ortak değil. Fosfat grubu bulundurma. Evet, ATP'de 3 tane, adenin nükleotidinde 1 tane fosfat grubu var. Dolayısıyla bu doğru. Ortaktır. Glikozit bağı. Evet, adenin ve riboz arasında. Burada da adenin ve deoksiriboz arasında ne vardır? Glikozit bağı vardır. Yüksek enerjili bağ ATP'de var. Şu yeşille gösterdiklerimiz fosfatlar arasında 2 tane. Fakat nükleotitte yüksek enerjili bağ yok. Dolayısıyla ne yaptık? Bunu da elemiş olduk. Hangileri ortaktır diye sorduğuna göre cevabımız ne olmuş olur? 2, 3, B seçeneği olmuş olur.